Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Ee, Game, Game Maker Language'ın e, birinci dersimize hemen başlayalım. İlk olarak Game Maker'ımızı açalım. Ee, Game Maker'ı ilk önce biraz tanıtayım size. Game Maker bir oyun motorudur. Ee, Game Maker'da hani üç boyutlu oyunlar da yapabilirsiniz. iki boyutlu multiplayer oyunlar da yapabilirsiniz. Yani sınırsız, ucu açık bir oyun. Hatta yeni bir güncelleme geldi geçenlerde. Neyse, sonra göstereyim onu. Hatta linkini falan verebilirim. Artık yani S V F import edebiliriz. Bu ne demek? Ee, S V F olarak animasyonlar ekleyebiliriz demek. Ee, işte yeni yeni özellikler falan geliyor. Ekip çalışıyor bunun üzerine, YoYo Games. Bize de kullanmak düşer. Hemen başlayalım. Tabi Game Maker sekiz falan değil. Benim şu an kullandığım değil. Game Maker Studio yeni güncelleniyor. Tabi onu da kullanabilirsiniz. Onun da Game Maker'dan çok büyük bir farkı yok. Hatta onu öneririm ben ama şimdilik Game Maker'ı e, bu program üzerinden çalışacağız. Ben sekiz nokta sıfır Pro kullanıyorum. Hemen başlayalım. E, burada e, bir takım şeyler görüyorsunuz. Klasörler görüyorsunuz. Burada da simgeler var. Şimdi sprites denilen bölüm oyunumuzda bulunan çizimler. Yani karakter objemiz, düşman objemiz, çizimlerimiz, e, ne bileyim işte oyununuza göre birçok çizim bulunabilir burada. Ee, yeni bir çizim oluşturmak için sağ tıklayıp Create Sprite diyebiliriz. Veya burada e, gördüğünüz Create a Sprite simgesi vardır. Buna tıklamamız yeterli. İki tane açtım. Neyse, silmeyelim, kullanacağız. Ee, burada iki tane çizim açtı. Boş, gördüğünüz gibi bir çizim yok şu anda. Sprite sıfır yazıyor. Bunun üstüne iki kere tıklayarak e, sprite'ımızı açıyoruz. İlk önce bir sprite'ımıza isim verelim. Karakter diyelim. Şimdi load sprite diyerek e, karakterimizin resmini buradan seçebiliriz. Mesela benim burada çizimlerim var mıydı? Mesela bu şekilde ejderha çizimleri falan varmış burada. Heh, evet. <clears throat> Mesela e, gemi çizimleri burada. E, gemimizi buradan seçebiliriz çizim olarak. Ama e, ben şu anda hazır kullanmayacağım. Kendim çizeceğim. Game Maker'ın kendi verdiği çizim şeyiyle, edit bölümüyle. Onun için de edit sprite diyoruz buradan. E, sol klik ile tıklıyoruz bir kere ve karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Yeni çizim açabilmek için File'dan New diyebiliriz veya Kontrol N ile buradan açabiliriz. New diyelim. Evet, otuz iki otuz iki yazıyor burada. Boyutunu soruyor size karakterin. E, boyutu bizimkinin elliye elli olsun. Evet, şu, şu kadar bir boyutu var. Açalım. Şuradan zoom yapalım.
Karakter bir top olsun. Shift'e basarak e, düzgün çizebilirsiniz. Yoksa oval falan da çizebilirsiniz böyle. Shift'e bastığınızda düzgün çizer. Şöyle boyayalım. Karakterimiz şu anda bu. Center e, karakterimizin e, sonra anlatayım bunu. Evet, sonra anlatayım. Ama center'a basın. Yani basmayacağınız durumlar da olacak ama neyse, sonra anlatayım. Şimdi bir de ne çizelim? Düşman çizelim. Düşman otuz iki otuz iki olsun hadi. <clears throat> Düşman da kare olsun. Ya da kare olmasın, o da top olsun. Bu da kırmızı olsun. Evet. E, şimdi bizim e, iki tane çizimimiz oldu şimdi. Karakter ve düşman diyelim buna. Evet. Karakter ve düşman çizimlerimiz oldu. Bunu oyunumuza ekleyip işte kodlamasını e, object bölümünden yapıyoruz. Yani bu, bunun çizimi olarak oyunumuza direkt ekleyemiyoruz. İlk önce obje haline çevirmemiz gerekiyor. Obje, yeni obje açmak için object kısmına sağ tıklayıp create object diyebiliriz. Ya da burada create an object, object yazıyor bu simgeden. Buna tıklayarak yeni bir obje oluşturabiliriz. Şöyle iki tane obje oluşturayım ben. <clears throat> Obje karakter dedim burada. Başına obj alt tire eklememin nedeni bunun kodlamada e, karakter sprite ile karışmaması. Yani bunun obje olduğunu anlamamız gerekiyor. Kodlamada karışmaması için yani. Bütün objelerime ben obj eklen, e, eki getiririm en başına. E, burada düşman sprite'ımız vardı. Bunun objesini düşman olarak açamayız. Çünkü Game Maker kodlamalarda falan e, Türkçe karakter izin vermiyor. Hatta bunu da düşman değil düşman yapalım. Evet, yoksa hata alırız kodlarken. Obje düşman. Bunu da hemen çizimini seçelim buradan, sprite'ına. Şimdi bizim karakter ve düşman objelerimiz de oldu. Ama oyun için bir map'imiz yok. Map'i için ne yapıyoruz? Rooms bölümünden sağ, sağ tıklayıp Create Room diyoruz veya şurada bunun da simgesi var, Create a Room diye. Bu pek önemli değil zaten. İstediğiniz gibi sağ tıklayıp falan da açabilirsiniz yani. Ee, buna da oyun diyelim.
Şimdi iki kere tıkladık ve map'imizi açtık. Map'imiz böyle bomboş bir şekilde şu anda. Sol tarafta e, Object, Settings, e, Tiles, Views, Backgrounds diye bölümler var. Backgrounds bildiğiniz üzere e, bir arka plan, oyunuza arka plan oluşturmak için. O da buradan Background e, kısmından sağ tıklayıp Create Background diyebiliriz. Ve buradan istersek background'u çizebiliriz veya bir arka plan resmi e, indirip oyunumuza ekleyebiliriz. Ben hemen çizeyim bir tane. Evet, bir tane background çizdik. Bunun background'unu seçelim. Gördüğünüz gibi çimen çizmeye çalıştım. Olmadı ama olsun artık. Karakter koyalım. Karakter yeşil oldu. Bu da yeşil oldu. Karışır bu. Karakterin rengini değiştirelim. Karakter de mavi olsun. Lacivert olsun. Tamam. Şimdi karakteri e, room'umuza, yani map'imize, oyunumuzun map'ine ekliyoruz. Bir de düşman ekledik buraya. Düşman karakterden daha küçük. Şimdi oyunumuz çalıştırılabilir bir şekilde, çalıştırılabilir bir hale geldi. İşte G M L, yani Game Maker'ın programlama dili burada devreye giriyor. Gördüğünüz gibi çok işlevsiz bir oyun oldu şu anda. Bir tane karakter ve düşman var ama karakter hareket etmiyor. Düşman da hareket etmiyor yani. İşlevsiz şu anda. Hiçbir kod yazmadığımız için. Ee, hemen e, kod yazmaya başlayalım. Evet, geldim. Önemli bir iş oldu da. O yüzden kapattım arkadaşlar. Hemen e, size Game Maker'ın arayüzünü, kodlama arayüzünü tanıtayım. Şimdi objemize iki kere tıkladığımızda böyle bir sayfamız açılıyor. Ee, bu sayfada kodlama yapacağımız bölüm burası. Events'ler ve Action'lar. Events dedi, events dediğimiz şey e, bizim kodlamayı yapacağımız e, kütüphane. Şimdi create event'imiz var burada. Create event e, nedir? Create event e, bizim değişkenlerimizi yazdığımız bölümdür. Mouse, işte mouse, bütün mouse fonksiyonlarını e, yazdığımız bölümdür. İşte mouse'un left butonu, right butonu falan filan. Bunları zaten hepsini öğreneceğiz. Destroy, e, işte silinme.
ile ilgili şeyler. Other, e, bu da mesela oraya yazdığım, other'ın içine yazdığımız kodların ne zaman başlayacağı, işte Game Maker şey Game Start, oyun başladığında, oyun bittiğinde, room başladığında, room bittiğinde, bunları da göreceğiz arkadaşlar. Alarm, alarm, alarmı sonra öğreteceğim. Alarm çünkü biraz karışık, ileri düzey yani. Yani alarm nasıl anlatayım? Bir süre vereceğiz. Mesela bir obje olacak. Karakterimiz o objeyi yediğinde mesela bir süre içerisinde hızlanacak gibi. Mesela onu alarmdan ayarlıyoruz. Draw, e, adından da belli olduğu gibi yazı, çizim, yazım, e, kodlarını yazdığımız, mesela karakterin can barını yaptığımız, ondan sonra parasını falan yazdığımız bölüm draw event oluyor. Step genel kodlama bölümü, yani e, genel kodlarımızı yazdığımız bölüm step'tir. Yürüme kodu falan. Onları hep step eventinde yazacağız. E, key, key press bir tuşa bastığımızda, key release bir tuştan elimizi çektiğimizde devreye giren kodlar. Collision e, bizim karakter eventi, karakter objemizle başka bir objenin e, çarpışma eventi, yani bir e, değme eventi. Mesela bunu düşmanda yapsak o zaman düşmanla başka bir objenin çarpışma eventi olacak bu. Sonra trigger'da step eventine benzeyen bir şey, yani genel kodlama. Keyboard, bu da klavye işte. Hemen başlayalım. Yürüme event, yürüme kodlarımızı step eventine yazıyor, yazacağız demiştik. Hemen bir step eventi yaz, açtık buradan. Ee, kod yazabilmek için kontrol, burada kontrol bölümünden kod kısmından e, execute, execute code da sağ tıklayabiliriz veya e, action'a sürükleyerek bırakabiliriz. Şöyle küçülteyim bunu. Ee, şimdi biz e, yürümek için ne olacak? V A S, W A S D kullanıyorum ben oyunlarımda arkadaşlar. Öneririm de. Çoğu oyuncu çünkü W A S D kullanmaya alışmıştır. Ee, mesela biz buradan şimdi A'ya e, bas A'ya basma şartını girelim. If keyboard board. Şimdi e, burada dedim ki eğer klavyemizden A tuşuna basarsak Ne olsun? Bu köşeli parantez açtım buraya iki tane. Açıp kapattım. Ee, köşeli parantez içine yazıyoruz şartlardan sonra oluşan e, olayları. Ne olacak? Ee, A'ya basarsa sola gidecek. Sola gitmesi için de x'inin eksilmesi gerekiyor. Yani x eksi eşittir. Ee, kaç hızla gitsin? Mesela beş hızla gitsin. Ee, ne dedik biz? A'ya bastığında x'i beş e, azalsın. Yani beş hızla sola doğru gitsin dedik burada. Devam edelim. If keyboard check e, D'ye basarsa bu sefer de sağa gidecek. Sağa giderse x'i artar. E, bu bunun bir resmi var arkadaşlar. Hatta şurada internetten göstereyim. Google'a girerseniz. Evet, burada e, resmini görebilirsiniz. Sağa giderse x'i artıyor. Burada da gördüğünüz gibi dx artı eşittir artı eşittir beş. X'ini arttırdık. X'ini arttırdığımızda yani sağa gidecek. Eğer x'ini eksiltirsek sola gider. Y'sini arttırırsak yukarı gider. X, y'sini arttırırsak pardon aşağı gider. Eksiltirsek yukarı gider. Şimdi devam edelim. Ee, ileri gitsin şimdi. Yani yukarı gitsin. If keyboard check. Bu arada e, sadece bir klavyenin yazılı tuşlarını kullanırken ord diyoruz. Mesela ok tuşlarını kullanırken başka bir şey yazıyoruz. Onu da sonra zaten göstereceğim arkadaşlar. Ee, W'ye bastığında. Ha, bu arada bu A, D, W falan bunların hepsini büyük yazalım arkadaşlar. Yoksa çalışmaz. Şimdi yukarı e, bastığımızda Y eksiliyordu. beş eksilsin. Eksiliyordu değil mi? Bak bir dakika. Evet, yukarı eksiliyor, aşağı artıyor Y'miz. If keyboard check ord S aşağı gidecek bu sefer de karakterimiz.
Aşağı gidince de y artıyordu. Evet. Artı eşittir beş. Ben burada bir dakika, bir hata oldu. Ha evet, ord yazmamışım. Ee, ben burada beş hızıyla gitmesi için e, beş yazdım buraya. İsterseniz siz yedi yazarsınız, işte sekiz yazarsınız, dokuz yazarsınız. Mesela oyunuza bir e, obje eklersiniz. İşte o obje objeyi e, değdiğinde karakterimiz hızlanması için bunun başına bir şey yazarsınız. İşte e, değişken atarsınız falan. Onları zaten neyse, kafanızı karıştırmayın. Oraları sonra öğreteyim. Şimdilik hareket kodumuz budur. Yani A'ya bastığında x'e eksilir. Yani sola giderken x'e eksilir. Sağa giderken x'e artar. Yukarı giderken y'si eksilir. Aşağı giderken y'si artar. Bunu bilmeniz yeterli. Bunları da ezberlemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Game Maker yönler yazdığınızda e, zaten Google'da çıkıyor gördüğünüz gibi. Google'dan bakabilirsiniz buna. Hemen onaylayalım. Şimdi oyunumuzu başlatalım. Deneyelim bakalım kodlarımızı. Gördüğünüz gibi karakterimiz artık e, hareket ediyor. Çapraz da gidebiliyor. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdilik e, bu derslik bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İnşallah yararlı olmuşum.